İşit bu sezaiden, ne gördü fenaiden. İşit bu sezaiden, ne gördü fenaiden. Dost yüzünü gösterdi, mirat-ı mücelladan. Dost yüzünü gösterdi, mirat-ı mücelladan, mirat-ı mücelladan. Sâkîsi ola Mevla, ekdahı ola esma. Sâkîsi ola Mevla, ekdahı ola esma. Bir kez nûş eden kat'a gam görmeye dünyada. Bir kez nûş eden kat'a gam görmeye dünyada. Dinleyici kardeşlerim, bu okuduğum uzunca birkaç beyitlik, 5 beyitlik bir kıtadan ibarettir. Tasavvufi sohbetlerde, zikirlerde söylenen, eskiden söylenen bir ilahidir. Evet, son okuduğum dörtlük için duracağım. Yani bakın, bunlar ezbere söylenmiş bir şey değildir. Yani aşk mesnedi vardır. Yani aşk ile söylenmiş. Dolayısıyla bir mesnedi vardır.
Ne diyor? Sakisi olan Mevla, yani zikir esnasında sakisi. Saki ne demek? Saki yani içireni, kandıranı. Tabi buradaki içmekten su içmek, meşrubat şeklinde anlamayın. Yani sakisi, manevi sakisi, yani vecdi veren, istirakı veren, aşkı veren, o meclisi, o havayı veren, manevi bir içiricisi olan, evet, Mevla'dır. Sakisi olan Mevla. Zikir meclisinde sakisi, içireni, yedireni, içireni manevi, evet, olarak yediren, içiren Mevla ola diyor. Ekdahı ola esma. Ekdah, kadeh kelimesinin çoğuludur. Kadeh bardak manasına, kase diyelim. Yani ekdahı ola esma, esmalar ki Cenab-ı Allah'ın güzel isimleri demek. Esma o demek. Güzel isimleri, evet. Onun kadeh, ekdahı ola esma, kadehleri demek ki İsmullah, İsmi Azam, İsmi Celal, Lafzatullah ola, ekdahı ola esma, sonra bir kez nuş eden kat'a, bir defacık nuş eden, yani o manevi lezzetten içen, kat'a, kat'iyen, sureti kat'iyede bir kez nuş eden kat'a, gam görmeye dünyada. Ha, işte o. Dünyada gam ve kasvet, sıkıntı görmeye diyor. Bu mecliste de böyle bir hava eser diyor. Anlatabildim mi? Bu dörtlüklerin devamında çok güzel şeyler söylüyor. Evet, öyle bir doğuş oldu. Çok eskilerden hatırımda kalan, üzerinde de hani evet çalıştığımız, belki de dini musiki dersimiz vardı okulda. Orada öğrendiğimiz ilahilerden olacak. İşte o bakımdan bunu da burada arz ediyorum. İnşallah anlayışımıza, doğru yolu buluşumuza, zikre daha güzel bağlanışıma, tasavvuf yoluna, bu yola daha güzel bağlanışımıza, derslerimizi itina ile yapışımıza, aksatmayışımıza, cemaat halindeki melekler bile geldiği ziyaret ettiği bu meclise de aksatmayışımıza Evet, sebep ve vesile olur. Dünyada gam görmeyiz. Kadehleri esmalardır. Esma. Esma Cenab-ı Allah'ın isimleridir. Ondan sonra işte demek ki manevi bir feyz ve ruhani bir hayattır tasavvuf hayatı. Allah bu hayattan bizi uzaklaştırmasın, bizi kendisine yakın mukarreb kullarından eylesin. İlahi ente maksudi ve rızake ve ligake matlubi ve altina muhabbeteke ve marifetek. Allah, Allah, Allah.